Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi bir sual var. Madem el hakku yalu haktır. Neden kafir Müslüme kuvvet hakka galiptir? Madem biz hakkız neden mağlup durumundayız? Neden onlar batılsa hak durumunda gözüküyorlar? Zahiren böyle bir şey var. Şimdi bunun temellerine ineceğiz. İslam aleminin işte son 2-3 yüzyılda geri kalması, Avrupa'nın ilerlemesi, yani bilime, sanata gayret etmeleri, bizleri geri bırakan sebepler, nasıl ilerleyebiliriz tekrar eski hüviyetimize tekrar nasıl kavuşabiliriz? Bununla alakalı bir yer okuyacağız. Şimdi biliyorsunuz ilim beşikten mezara kadın erkek herkese farzdır. Hatta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam birçok hadislerinde ne buyurur? İlim Çin'de de olsa gidip alınız. İlim müminin yitik malıdır gibi böyle ifadeler kullanır. Dolayısıyla ilme son derece bir teşvik var değil mi Mustafa abi? Fakat şimdi Asr-ı Saadet'ten bu zamana 1447 sene geçmiş. Yaklaşık 1500 yıl geçmiş. Yani 15 asır geçmiş. Geride baktığımız 12, 15 asırdaki 12 asırda Müslümanlar dünyada aslında galip durumda. Son 300 yılda yani son 3 asırda mağlup durumdayız. Bununla alakalı şimdi yerler okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Taassubumuz bizi geri mi bıraktı? Şimdi taassup neydi? Körü körüne bağlılık. Yani artıyı eksiği ölçmeden, bir mihenk taşına vurmadan körü körüne bağlanmanın bugünkü kelime karşılığı ne? Taassup. Ehli bid'a diyorlar ki bu taassubu dini bizi geri bıraktı. Bu asırda yaşamak taassubu bırakmakla olur. Avrupa taassubu bıraktıktan sonra terakki etti. Yani Müslümanlar dine bağlı olduğu için geri kaldılar. Hristiyanlar da Hristiyanlığı terk ettiği için ilerlediler gibi bir sual var. Haklılar mı Hasan abi? Allah affetsin. Mustafa?
Yani yorumlamaya
Evet, okuyalım. Ehli bid'a diyorlar ki bu taassubu dini, yani dini taassup bizi geri bıraktı. Bu asırda yaşamak taassubu bırakmakla olur. Avrupa taassubu bıraktıktan sonra terakki etti. El cevap, yanlışsınız veya aldanmışsınız veya aldatıyorsunuz. Çünkü Avrupa dinine mutaassıptır. Avrupa dinine mutaassıptır. Onlar da Avrupalılar da dinine körü körüne bağlıdır. Çünkü Avrupa mutaassıptır. Hatta bir adi Bulgar'a veya bir neferi İngiliz'e veya serseri bir Fransız'a sarık sar, sarmazsan hapse atılacaksın denilse taassupları muktezasında diyecek hapse değil, öldürseniz bile dinime ve milliyetime bu hakareti yapmayacağım. Adamlara değil mi, sarık takan bir İngiliz gördünüz mü? Gayrimüslim. Zorla taktırmaya çalışsanız yaparlar mı? Şahit olmadık. Hem tarih şahittir ki ehli İslam ne vakit dinine tam temessük etmişse O zamana nispeten terakki etmiş, ne vakit salabeti terk etmişse tedenni etmiş. Hristiyanlık ise bilakistir. Bu da mühim bir farkı esasiden neşet etmiş. Şimdi tarihe baktığımızda Müslümanlar ne zaman Kur'an'a sarılmışlarsa maddi manevi ilerlemişler. Ne vakit Kur'an'dan ellerini çekmişlerse maddi manevi tedenni etmişler, yani alçalmışlar. Tarih buna şahittir. Şimdi geride baktığımız 12, 15 asra bir bakalım. Yani şu an 1500 yıldayız asr-ı saadetten itibaren. Yani 15 asırda son 300 yılı müstesna tutacak olursak Müslümanlar 12 asırda maddi manevi teknoloji olarak ileri gitmişler. Şimdi burada sual şu. Şimdi son 300 yılda geriyiz ama kemik soru şu. Yani Mustafa abi, bizler Kur'an'a bağlı olduğumuz dönemlerde mi imparatorlukları kurduk? Kur'an'dan elimizi çekmeye başladığımız, yani gevşetmeye başladığımız dönemlerde mi imparatorluklar elimizden çıktı? Yani hangi dönemde daha güçlüydük?
Osmanlı dönemine bakalım işte.
Mesela değil mi? Yani en yakında Osmanlı var. Şimdi mesela o zamandan itibaren bakalım. Şimdi Emevilerin bazı dönemleri değil mi? Hani Asr-ı Saadet zaten bu işin müstesnası. Çünkü onlar yani insaniyetin zirvesini görmüşler. Şimdi bugün Batı ilerlemiş fakat Batı teknoloji olarak ilerlemiş. Fakat ahlaki olarak çöküntü içerisinde, aile yapısı kalmamış durumda. Yani ilerleme sadece teknoloji alanında demek değil ki, yani ilerlemek sadece bu alana indirgenemez. Fakat Müslümanların galip olduğu dönemlerde ki baktığımızda yani son 300 yılı müstesna tutalım. O 12 asırda Müslümanlar mesela şimdi bir Cezeri'ye baktığımızda değil mi? Yani o şu anki o çarklı sistemlerin temelinde Cezeri var. Hatta şu an çeken kameranın sisteminde o optiğin kurucusu İbn Heysem kabul ediliyor değil mi? Şimdi İbn Sina, böyle birçok zat var. Şimdi tarihe baktığımızda Müslümanlar o 12 asırda galip gelmişler. Son 3 asırda geriye düşmüşler. Bunun temelinde ise Kur'an'dan geri kalmaları yatıyor Hasan abi. Öyleyse dirilişimiz ne olacak manayı muhalifiyle? Tekrar Kur'an'a sarılmakla olacak. Yani maddi hatta ne diyor? Mevcudiyetimizin hamisi olan İslamiyet'ten elini gevşetme, dört elle ile sarıl yoksa mahvolursun diyor. Yani son 300 yılda mağlup düşmemizin temelinde Cenab-ı Hakk'ın ahkamını geri atmakla var. Şimdi soru burada şuydu. Hristiyanlar dini bıraktı, ilerledi. Demek ki Müslümanlar dini bıraksa ilerleyecek. Böyle bir şey yok. Şimdi mesela yürürlükte olan bir kanuna itaatsizlik ceza gerektirir mi, gerektirmez mi? Peki yürürlükte olmayan bir kanuna itaatsiz ceza gerektirir mi? Gerektirmez. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın katında Hristiyanlığın bir hükmü yok artık değil mi? Neshedilmiş. Çünkü devamında İslamiyet'ten Kur'an-ı Kerim geldiği için Hristiyanlığın hükmü kaldırılmış Mustafa abi. Dolayısıyla Hristiyanlığa olan lakaytlık Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbetmiyor. Fakat Müslümanlık şu an indi ilahide hak din olarak Cenab-ı Hak kabul etti ve bizlere gönderdiği için İslamiyet'e olan lakaytlık devamında cezayı gerektiriyor. O yüzden yani onların dinden geri durması, bak mesela o kilise var ya, Engizisyon mahkemeleri.
Bilim adamları hep böyle ne yapmışlar? Perişan, yakmışlar, perişan etmişler diyeyim. Niye? Yani o bir takım papazların kendi böyle ihtirasların neticesi olarak insanları cayır cayır yakmışlar. Bilime karşılarmış. Avrupa ne zaman ki Rönesans ve Reform hareketiyle dini geri bıraktı, o zaman ilerlemeye başladı. Niye? Çünkü eksiden uzaklaşmaya başladılar. Eksiden uzaklaşmaya başladılar. Bizler artıdan uzak durunca nereye yaklaştık? Eksiye yaklaştık. O yüzden biz hakka sarılsak galip geliriz. Onlar batıldan uzaklaşsa galip gelirler. Dolayısıyla Allah şu an baktığımızda Avrupa'da mesela hukuki olarak bir takım böyle ilerlemeler gerçekten var. Neden? Cenab-ı Hakk'ın bir kanunu ya bu, ilerlemişler. Fakat dikkat edin, bazı kafirlerde Müslüman sıfatı var. Bazı Müslümanlarda kafir sıfatı var mı? Var. Yani Allah kâfirdeki Müslüman sıfatını Müslümandaki kafir sıfatına galip kılmış. Allah Allah. Müthiş bir şey. Demek ki problem İslamiyet'te değil, Müslümanlarda ve dini yanlış anlıyor. Şimdi açalım. Hem tarih şahittir ki ehli İslam ne vakit dinine tam temessük etmişse o zamana nispeten terakki etmiş. Ne vakit salaveti terk etmişse tedenni etmiş. Hristiyanlık ise bilakistir. Bu da mühim bir fark-ı esasiden neşet ediyor. Fark-ı esası dediğimiz burada anladı mı? Yani batıl olandan uzaklaşmak hakka yaklaşmak gibi oluyor. Hak olandan uzaklaşmak da batıla yaklaşmak gibi oluyor. Şimdi peki şimdi gerilemişiz ama acaba dünyayı sevmediğimiz için mi gerilemişiz? Böyle bir sual de var. Yani evet son 300 yıldır bir gerileme var ama neden var? Şimdi Avrupa, hususan mesela Avrupa'nın üstadı olan Endülüs diyor üstadımız bir yerde. Niye Avrupa'ya tarımı, ziraatı, teknolojiyi hakikaten o Endülüs'ü Müslümanlar yapmışlar. O şimdi o Şam bölgesindeki Emevi Devleti müstesna, fakat o İspanya'da gelen Emevi Devleti hakikaten ayrı bu noktada. Yani bilimde çığır açmışlar. Bilimde çığır açmışlar fakat ne yazık ki yani İslam aleminin gerilemesinin temelinde de birincisi o Beytül Hikme dediğimiz Irak'taki, Bağdat'taki kütüphanelerin Moğollarca yakılması. İkincisi de işte o Kastilya Krallığı'nın İspanya'da oradaki Müslümanlara, hatta Yahudilere ve ne yapması, onları katletmesi, öldürmesi, zulmetmesiyle alakalı yani. O yüzden onlar birçok böyle ilmi eserleri hep ne yapmışlar? Telef etmişler. Bak çok acayip bir şey. Yani sıradan bir Müslümanın evinde ciltler dolusu kitap var o dönemde Endülüs'te. O dönemdeki Avrupa'daki bazı krallar okuma yazma bilmekle övünüyorlarmış. Okuma yazma bilmemekle övünüyorlarmış yani. Düşünebiliyor musun? Yılda 2 defa yıkanan işte o pasaklı Isabel denilen kadın o dönemde yaşarken Endülüslü Müslümanlar tam 1000 sene önce 800 tane hamamı İspanya'ya kurmuşlar. Nasıl bir şey? Nasıl bir medeniyet yani? Bizim şu an evlerimize kaç yıldır mesela sular çeşmelerle geliyor? Ta o dönemde Müslümanlar oluklarla dağlardan evlere kadar sular çekmişler yani. Teknolojiye bakın ya. Acayip bir şey. Yani demek ki neyle alakalı? Bilimin hakkını vermekle alakalı. Fakat Müslümanlar bilimi, Mustafa abi bilim için yapmışlar. İlerlemek adına yapmışlar. Yani İnsanlığa faydamız olsun diye yapmışlar. Böyle bir çıkar bir şey söz konusu kesinlikle değil. Fakat 1600 yıllara kadar Müslümanlar getirmişler. Sonra bir rehavet arızı olmuş. Avrupa'da 1600'e kadar Müslümanların o birikintisini 1700'lü yıllarda kendileri de gayret ederek çalışarak üstüne koymuşlar. İşin garip noktası bütün birikimi kendilerine mal etmişler. Yani kaynak gösterme adaleti Batılılarda ne yazık ki yok. Müslümanlar bunu yapmış mesela. Biz mesela şu Yunan'dan şu mesela Aristoteles'ten etkilenmişiz falan diyorlar. Fakat Batılılara baktığımızda bütün birikimleri Endülüs'ün o birikim bir köşeye bırakıp kendilerine mal etmişler. Peki 1700'lerden sonra neden geri kaldık? Yani biz Müslümanlar olarak dünyayı sevmediğimizden mi geri kalmışız? Ey divane baş ve bozuk kalp! Zanneder misin ki Müslümanlar dünyayı sevmiyorlar veyahut düşünmüyorlar ki fakrı hale düşmüşler ve ikaza muhtaçtırlar ta ki dünyadan hissesini unutmasınlar. Zannın yanlıştır, tahminin hatadır. Belki hırs şiddetlenmiş, onun için fakrı hale düşmüşler. Müslümanın hırsı sebebi hasarettir, değil mi? Zarar sebebidir. Çünkü müminde hırs sebebi hasarettir ve sefalettir. Hırs, hasaret ve muvaffakiyetsizliğin sebebidir. Durubu emsal hükmüne geçmiştir. Aya zanneder misin ki bu milletin fakrı hali dinden gelen bir zühd ve terki dünyadan gelen bir tembellikten neşet ediyor. Bu zanda hata ediyorsun. Acaba görmüyor musun ki Çin ve Hint'teki mecusi ve berahime ve Afrika'daki zenciler gibi Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden daha fakirdirler. İngiltere'nin dünyada girmediği, daha doğrusu sömürmediği 18 tane ülke varmış Hasan abi. Niye? Buralarda sömürecek bir şey bulamamışlar. Bütün dünyaya hükmetmişler. O yüzden İngilizce sömürü dilidir. Niye burada bu zamanda her yerde İngilizce konuşuluyor? Şu an iftiharla öğretiyoruz ya. Evet, İngilizce öğretmek lazım. Fakat İngilizlerin ne halt yediğini de öğretmek lazım. Tabiri caizse bu İngilizlerin zalim olanlarını çocuklarımızın kafasına böyle nakşetmek lazım yani. İngiliz düşmanlığı yaptırmak lazım. Zalimler için konuş. Zalimler noktasında söylüyorum yani. Çünkü İngilizce bir sömürü dili yani. Bu kadar millet niye İngilizce konuşuyor? Keyfinden mi yani? Falanca adada bir yer yani. İlahir. Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden daha fakirdirler. Hristiyanların bile mesela İngilizlerin, yani Batı'nın sömürdüğü bazı Afrika bölgelerindeki Hristiyanlar bizden daha fakir. Hem görmüyor musun ki zaruri kuttan ziyade Müslümanların elinde bırakılmıyor. Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya münafıkları desiseleriyle ya çalar veya gasp eder. Avrupa'nın zalimleri, Avrupa'nın Asya'nın da münafıkları. Zaruri kut bak halen mesela Fransa, İngiltere, dünya sömürmüşler değil mi? Mesela o Mağrip bölgesi, Fas, Cezayir, oralar hep Fransızların sömürgesi ya. Hatta geçen Tunus'tayken halen evet bir aktif maddi sömürü yok. Yani işgalci olarak askerleri orada yok. Fakat sokakların bakıyorsun isimler Fransızca, kafelerin ismi Fransızca. Yani Hasan abi kültürel sömürü devam ediyor. Onun haricinde şöyle yapıyorlarmış. Mesela o bölgelerde ciddi manada işte böyle bir takım madenler, yeraltı kaynakları üretiliyor. Onların ham maddesini alıp kendi bölgelerinde işletip daha yüksek bir rakama yine bunlara satıyormuş mesela. Yani kendileri üretemez, yapabilir fakat belli bir seviyeye gelmeleri lazım. Peki neden bu zamanda üretemediler? Çünkü onlar sırtlan gibi o insanların tepesinden yıllarca inmediler bununla alakalı. O yüzden Müslümanın sadece elinde orada zaruri kut, zaruri gıdadan başka bir şey bırakmamışlar. Adamın tek derdi geçim kaynağı olmuş. Bu adam nasıl kendi gelişim adasın değil mi? Nasıl terakki adasın mesela? Bütün meselesi karnını doyurmak olmuş yani. Yani evet Avrupa ileride şu anda kabul ediyoruz. İnsaniyet itibariyle iftihar da ederiz fakat hani Üstad Avrupa'yı ikiye ayırıyor ya. Ey birinci bozuk, işte birinci Avrupa, ikinci Avrupa diye. Yani asıl muhalif olduğumuz Avrupa insanlığı sefalete sürükleyen, insanlığı insanlığa zulmeden, insanlığı sömüren Avrupa'ya karşıyız ya. Yani bu Avrupa'yı anlatmak lazım. Evet ilerideler ama bugünkü geldikleri seviyeyi neye borçlar bunu anlatmak lazım. Kardeşim ben kabul ediyorum. Evet Müslüman dünyada problemler var, katliamlar var. Ama bunun temeline inmek lazım. Neden var yani? Yani sadece zahire bakıp konuşmak, herkes konuşuyor yani. Şimdi ben böyle konuşursam insanlara karşı yani böyle yeis içerisinde ne olur? Birbirine düşman kesilir insanlar yani. Amaç zaten birlik, beraberlik. Yani kemalatı görmek burada. Yani evet ben Avrupa'ya destekliyorum. Doğru, güzel ilerlemişler. Ama neden bu hale gelmişler? Biraz onun temeline inmek lazım. Devam edelim. Hem görmüyor musun ki zaruri kuttan ziyade Müslümana elinde bırakılmıyor. Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya münafıkları desiseleriyle ya çalar veya gasp ediyor. İşte bu esaslara binaen ehli İslam dünyaya ve hırsa sevk etmeye ve teşvik etmeye muhtaç değildirler. Terakkiyat ve asayişler bununla temin edilmez. Terakkiyat ve yani ilerlemek ve güvenliği temin etmek hırsla olamaz diyor yani. Hırs niye? Çünkü zararlı. Çünkü hırslı adam her zaman bir altındakini ezmek ister. Hırslı devlet bir başka devleti sömürmek ister. Mesela burada hırs değil. Evet Avrupa hakikaten şu an teknoloji olarak ileride. Fakat sadece teknoloji olarak ileride. Mesela gidin görün. Yani evlilik için dairelere müracaat eden yok Hasan abi. Evlilik için dairelere müracaat eden yok. Nüfus zaten türemiyor. Zaten ihtiyarlamış. Her yer kedi köpek besliyorlar mesela. Aile kavramı zaten yok. Çoluk çocuğun babaya anne itaatsizliği zaten. Çoluk çocuk varsa olanların da itaati yok zaten. Evet teknolojini örnek alacağız doğru. Fakat bu kısmını da anlatmak lazım yani. O hatırlarsan bir yazı yazmıştık. Neydi? Batı'nın gerçek yüzü diye. Ya öyle şeyler var ki. Neyse bu biraz alemimizi dağıtır. Onu bilahare konuşuruz inşallah yani.
İşte bu esaslara binaen ehli İslam dünyayı ve hırsa sevk etmeye ve teşvik etmeye muhtaç değildirler. Terakkiyat ve asayişleri bununla temin edilmez. Belki mesailerinin tanzimine ve mabeynlerindeki emniyetin tesisine ve teavün ve düsturuna, tesciline muhtaçtırlar. Bu ihtiyaç da dinin evamiri kutsiyesine ve takva ve salabeti diniye ile olur. Demek ki bütün problemlerin kaynağı dinden geri kalmak, uzaklaşmak. Terakkinin temeli de ilerlemenin kaynağı da dine tekrar bağlanmak. Peki nasıl ayaklanabiliriz? Yani problemler bunlar. Evet, ilerlemişler, geri kalmışız, sebepleri bunlar vesaire. Yani o imparatorluk kurduğumuz dönemlerdeki ilerlemenin temelinde ne var? Eğer biz ahlak-ı İslamiye'nin ve hakaik-i imaniyenin kemalatını efalimizle izhar etsek, sair dinlerin tabileri elbette cemaatlerle İslamiyet'e girecekler. Belki küre arzın bazı kıtaları ve devletleri de İslamiyet'e dehalet edecekler. Fevç fevç diyor değil mi bir yerde? Fevç fevç. Neyle alakalı? Hal diliyle alakalı. Hep örnek vermek lazım. Çünkü yani konuşmak, tekrar etmek, tekrar değil tesistir değil mi? Yani tuğlaları üst üste koymak nedir? Tesistir. Şimdi 2 yıldır o hamdolsun ateşkes oldu, inşallah devam eder. Gazze'li halkın İzzeti İslamiye muhafaza etmesindeki duruşu, o dirayetli ahvali sessiz bir tebliğ olmuş. Avrupa'nın 7 Ekim'den itibaren %30 kadarı İslamiyet'e ilgi duymaya başlamışlar. Bu nasıl bir oran? Nasıl olacak Allah Allah? Demek ki onların bak hiç konuşmaya bile ihtiyaç yok ya. Anlat, sadece hal dili yaşamışlar. Demek ki biz Mustafa abi kendi alemimizde bu meseleyi çözersek vallahi mesele çözülür. Kendi alemimiz. Yani yaşamak, yaşamak, yaşamak yani. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Din muamelattır, din muamelattır, din muamelattır diyor değil mi? O yüzden Allah kâfirdeki Müslümanlık sıfatını Müslümanlıktaki kafir sıfatına galip kılıyor. Mehmet Akif ne demiş? İşleri var, dinimiz gibi, dinleri var, işimiz gibi demiş değil mi? O niye? Bizdeki kemalatı hırsızlamışlar, kendilerine mal etmişler. Yani kaynakta adaletli olmamışlar. Kendi çirkinliklerini bizlere pazarlamışlar. Bizim de nefsimize hoş geldiği için biz kabul etmişiz. Peki neden nefsimiz bunu bildiği halde kabul etmiş? Hissiyat galebe etse aklın muhakemesini dinlemez ya. Zaaf-ı iman hissiyat merkezli yaşamaya netice veriyor. İman zafiyeti hissiyat merkezi yaşamayı netice veriyor. Ama imandaki biraz ilerleme, terakkiyat, akli muhakemeyi hissiyatın önüne alıyormuş anladığımız kadarıyla. Evet. Din hayatın hayatı, hem nuru hem esası, ihya-i din ile olur şu milletin ihyası. İslam bunu anladı. Başka dinin aksine dinimize temessük derecesi nispetinde milletin terakkisi, ihmali nispetinde idi milletin tedennisi.
Terakkinin kaynağı dine temessük, tedenninin kaynağı dinden uzaklaşmak. Evet, yani ihmali. Tarihi bir hakikat ondan olmuş tenasi. Şimdi hem ne vakit cemaat-i İslamiye dine karşı lakayt vaziyete almışlar, perişan vaziyete düşerek tedenni etmişler. Bir de şu var, yani o işin özünü bulmaya çalışmak Mustafa abi. Evet, yani zahiren yaşamak çok önemlidir. Fakat o zahiri ahvalimizin hakkını vermek bundan daha önemlidir. Mesela sünnet deyince aklımıza bizim evet sarık, sakal, cübbe geliyor. Bunlar önemli sünnetlerdir. Fakat en büyük sünnet mesela bu zamanda en çok aradığımız şey dürüstlük değil midir? Doğruluk değil midir? Bize en lazım üç şey neydi? Sıdık, doğru söylemek, yalan söylemek değil miydi abi? Demek ki birinci mesele bu. Yani hani bu bir hoca anlatmış, hani öncelikler fıkhı diyor ya. Demek ki bazı dönemlerde bazı sünnetler bazı sünnetlere galip gelebiliyor anladığım kadarıyla. Yani önceliği o oluyor mesela yani. Ya da bunu kişi kendi aleminde tayin edecek. Hani demiş ya en hayırlı amel ne? Senin için diyor işte anne babanı ziyarettir. En hayırlı amel senin için cihattır. Yani kişiye göre şey gibi, fetva gibi yani. Son paragraf. Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihana en mukaddes ve muhterem bir mevti muallayı ihraz etmiş olan ecdadın evlat ve torunları. Allah Allah, cümleye bak ya. Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihanda en mukaddes ve muhterem bir mevki muallayı ihraz etmiş olan ecdadın evlat ve torunları. Uyanınız, alem İslam'ın fecri sadıkında gaflette bulunmak katiyen akıl kârı değil. Yine alem İslam'ın intibahında rehber olmak, arkadaş, kardeş olmak için Kur'an'ın ve imanın nuruyla münevver olarak İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip hakiki medeniyeti insaniye ve terakki olan medeniyeti İslamiye sarılmak ve onu hal ve harekatında kendine rehber eylemek lazımdır. Allah Allah. Evet mesela doğru, Batı'nın mesela terakkiyat maddiyesi var fakat manevi sefalet içerisinde. Bizim cihana galip olduğumuz dönemlerde ilerlememiz hem maddi hem manevi sahada olmuş. Bakın mesela Osmanlı Devleti 1775'te süper güç iken adaletiyle, ahlakıyla, kanunlarıyla olmuş ya. Mesela şu an Amerika ne? Süper güç değil mi? Neyle? Adam zulmüyle süper güç.
Sömürgeci.
Katlediyor, sömürüyor mesela. Yani bizim algı ayarlarımızla da oynamışlar Mustafa abi. Yani adamların hiçbir böyle yani olumsuz yönünü görmüyoruz ve çok mesela Ahmet abi geçen anlattı ya. Yani şu an biz mesela bir Araba veya bir Kürt'e veya o taraftan bir Türkiye olan düşmanlığı bir İngiliz'e bir Amerikalı'ya karşı yapmıyoruz yani.
Algıyla çünkü öyle.
Nasıl bir şey değil mi? Ya bunu anlatmak. Bizim mesela okul kitaplarında yani 3-5 tane işte 1-2 Yunan Mulan yazmışlar. Bir İngiliz düşmanlığını çok göremezsiniz. Bir Amerikan düşmanlığı çok, İtalya düşmanlığı çok göremezsiniz yani.
Varsa da yoksa da Araplar der, Türkler der, Kürtler der. Nasıl bir şey yani? Allah Allah. Velhasıl bir şey anlatayım. Sinan abi geçen derse gelmişti, anlatmıştı ya. Şimdi Mustafa abi şuraya bak ne diyor? Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihanda en mukaddes ve muhterem bir mevki muallayı ihraz etmiş olan ecdadın evlat ve torunları. İki tane gazeteci Mekke'ye işte umresini, tavafını yapmışlar. O dinlenme yeri var ya, mataf alanında bir yerde oturuyor, kitap falan okuduğumuz yer. Orada uyumaya başlamışlar Türkiye'den. Bir Arap gelmiş, böyle hafiften ayağıyla uyandırmış. Bir tercüme varsa kalkın demiş. Siz uyuyamazsınız demiş yani. Siz zaten 500 yıldır yatıyorsunuz. Sizin uyumanız, size uyku haramdır demiş yani. Allah Allah.
Diğerleri uyuyamıyor.
Ya hacım bak çok yere gittik görüyorsun. İslam alemi hakikaten bir lider bekliyor. Mesela bir camiye gittiğinde imam yokken herkes kendi arasında ferdi namaz kıldığında birisi imamete geçti, herkes ona tabi oluyor ya. Bak Türkiye Allah'ın izniyle imamete geçecek olan o kişidir. O devlettir yani. Üstad Hazretlerine bile zamanda çok zulmettiklerinde üstadım sana burada zulmediyorlar gel seni Mekke, Medine'ye götürün dediklerinde bayrak buradan indi, buradan ihya olacak. Orada olsam buraya gelirdim diyor değil mi? İnşallah tekrar madem ki hilafet bayrağı buradan indi, bu çalışmalarla, bu gayretle en mühim vazife olan tahkiki iman dersleriyle, çünkü insanları bir şuura belli bir seviyeye getirmezsen bu manayı anlat, istediğin kadar anlat anlamıyorlar zaten. Allah'ın izniyle bu manalar halledilecek ve tekrar bayrak buradan kalkacak. Cenab-ı Hak bizi ecdadımıza layık eylesin. Yani bizleri mesela bugün İslamiyet 3 kıta dolaşmışsa, şu an 2 milyar Müslüman nüfusu varsa o şanlı ecdadın gayretleriyle oluyor. Ve bu yakın zamanda bizim evlatlarımız, çevremiz dinden uzaklaşıyor da bu da bizim rehavetimizle alakalı. Yani ilerleme tamamen onların gayreti, bugünkü gelimi bizlerin tembelliği ve gevşekliğiyle alakalı. Çünkü İslamiyet lakaytlığı kaldırmıyor Mustafa abi. Yani bak minarenin ya üstündesin ya da altındasın. Bunun ortası kesinlikle yok yani.
İşte Ahmet abi dedi ya, tahrip kolay, inşa zor.
Evet.
Onlarınki tahrip olduğu için bir şey yapmasa bile tahrip için yetiyor ama imar için bir şeyler yapmak gerekiyor.
Öyle. Evet. İşimiz zor ama çok zor değil. Cenab-ı Hak yani hiç kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez değil mi? Çünkü biz şöyle bir hata da yapıyoruz. İşte 500 sene önce gelsek şöyle daha rahat edelim falan. Her dönemi kendi içerisinde değerlendirmek lazım. Her dönemi kendi içerisine değerlendirmek lazım. Cenab-ı Hak bizleri layık eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.